En iyi Deltarune Chapter 4 boss'u hangisi? İlk 3 chapter'ın en iyilerini belirlediğim serinin geldik sonuna, yani Chapter 4'e. Bu chapter'da 6 boss'umuz var. Bir de 3. chapter'da unuttuğum ama ekstradan bu chapter'da yine karşımıza çıkan bir boss'u da ekledim. Sen takip edip beğeni tuşuna bas, ben anlatayım. Chapter'ın ilk boss'u cidden hiç beklenmedik bir yerden geliyor. Chris. Evet, oyun boyunca oynadığımız karakter bir boss olarak bize saldırıyor. Bu biziz yani, bu kendine mi saldırıyor diyeceksin ama aslında biz bu kalbiz ve Chris'i zorla kontrol ediyoruz. Şimdi yatmıştır kafana biraz daha çünkü bu sekansta da aynen böyle oluyor. Sırada mükemmel bir şey var ya, Jackenstein. Karanlığın içinde bildiğin dünyanın en zor oyunu vardı ya hani eskiden oynadığımız. Aha işte onu oynatıyor bize boss. Ama çok iyi yedirilmiş ya. Özellikle replikleri falan efsane. Üçüncü olarak gizli boss'umuz var, Gerson. Oyun boyunca bize rehberlik eden bu yaşlı adam Undertale'da da Undyne'ın olduğu şelale bölgesinde tüccarlık yapıyordu. Burada ise yine Undyne gibi bize saldırıyor ama savaş tek kelimeyle muhteşem. Aşırı çeşitli ve bir o kadar da zor tabi. Bundan sonra ise yine Gerson var ama bir saniye. Bu başka birisi gibi. Evet, öyleydi zaten. Sol sağ yukarı falan gibi sesler çıkartıp oralardan bize saldırılar yolluyor ama çok da sarmadı beni burası. Final boss'a geçmeden önce 3. chapter'da adını anmayı unuttuğum birini takdim ediyorum. Damacana. Evet, bayağı Damacana ile beklenmedik bir düelloya giriyorsunuz. Bubble, bubble, bibble falan deyip duruyor. Çok şaşırmıştım bununla kapıştığıma cidden. Ve evet, final boss'a geldik. Titan. Muazzam bir müziği ve atmosferi var bu boss'un. Cidden bir sonda olduğunuzu hissediyorsunuz. Ama bence problemi hiçbir bağ kuramadığınız ve sadece o an gördüğünüz bir boss olması. Yani tipi falan yok, bir şey yok, konuşması yok, sesi yok. Güzel bir savaş ama çok da akılda kalıcı değil. Ve videodaki son konu Mike var. Chapter 3'te Tenna'nın ağzından eksik etmediği Mike ile çok farklı bir şekilde savaşıyoruz. Mikrofon ve mouse'u kullanan bir boss yapmış Secret Boss. Aa! Aa, biz ne yapıyoruz ya? Delireceğim, çok iyi. Ve evet, Deltarune Chapter 4'teki bu bosslardan en iyisi bence Gerson. Savaş aşırı sağlam ve bir o kadar da eğlenceli. Peki sence?